Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkin Çakmak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, benim bir tane arkadaşımla kupa kasacağız. Arkadaşlar bu arada üç gündür yokum, üzgünüm. E, hafta sonları video çekmem çok olası oluyor. Bir de arkadaşlar e, o okullar başladı artık, bir e, haftada iki üç video falan atabilirim arkadaşlar, o kadar düşük yani. Ee, bir de arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Artık yüzümü gösterdim, artık yüzümü göstermem diye düşünüyorum. Çünkü yüzümü gösterdiğimde herhalde e, yorumlarda mesaj yazılmıyor. Ya hiç yazılmıyor. O yüzden o da sıkıntı oluyor. Maalesef gösteremeyeceğim. Evet abi, bu kadar. Bu arada şu anda e, hiç Mahir Melih falan yok arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar bazı videolarda gösterebilirim. Bunda sıkıntı yok. Derin mi lan, derin. Hemen de. Hı hı. Arkadaşlar bu arada ben bu arkadaşımın daha YouTube hesabını öğrenemedim. Takımdan da yazılamıyor maalesef. Ya onların bir şeyine gitsem iyi olur aslında da. Ya kulüpleri var arkadaşlar, şimdi gösteririm. Şu maçı bitirelim. Şunu şöyle ha. Hadi bakalım. Var mı gelecek? Şöyle. Ben koruyorum, hadi hadi. Direkt bunun üstüne atlayacağım. Aha. Hayır oğlum ya, burada adam mı vardı? Neyse, iyi ki dalmadı. Ultisi doldu ama. Bineyim mi üstüne? Hop. Oba, böyle keserler. Hop, aldı aldı. Aldı.
Hadi. Oğlum ya almamız lazım. Hala daha fazla takım var. Hayır. Ah, çok kötü. Şunu ben alırım. Afiyet bal şeker olsun. Hop. Hop hop hop. Nerede oğlum bunlar? Şu Larry ve Lowry sıkıyor da. Heh. Vurdu. Hop çatır çatır. Ana... Ya abi ulti basmasa saklanıyordum orada. Neyse. İkinci en azından. Ender. elli altın. Ya abi bir efsane çıksa var ya. Çok sevinirim. Ben Colt alayım. Öyle diyor. Neyse alalım. Ustalık üç abi. <laughs> Hiç sıfır. You got the big boom. Aha. Hop. Ben Dynamike prosuyum lan. Senden daha iyi oynarım. Hay senin. Ya oğlum. Duvarlar çok can sıkıyor. Orada direkt yürüseydin ya. Niye vuruyorsun? Hay senin. Ben varım lan. Hop hop hop. Hop. Ya nasıl vuruyorsun? Adam hile hocam. Bug'ı bulmuş adam. Ya abi bu ne? Çatır çatır bu ne? Oha oha. Ben oynamam aga. Ben oynamam. Ah. Oha sekiz yük. Yuh. Ne yaptınız oğlum bu kadar? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar annemle konuştum, üzgünüm. Ee, şimdi biz bu maçı kazandık.
Abi ya ilk defa söyle, söylesem mi? Arkadaşlar burada video on beş dakikalık falan olur. Ya artık yarım saatlik falan gelmez o, aa, o ara tatillerde falan olur. Şimdi benim de zamanım var arkadaşlar. Ödevler falan veriyorlar. Sonra yapmak zorunda kalıyoruz. Çatır çatır bir de ilk birinci dön, ikinci dönemin ilk gününden ödev verdiler. O da helal olsun. Bir tane hoca, adı vermeyeceğim. Ne iş yaptığını da sormayacağım. Ya hangi ders yaptığını söylemeyeceğim. Hemen ilk dersten ödev verdi ya. Çok sıkıyor bu da. Gel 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 gel. Gel koçum gel. Ne oğlum, kız takımı mı lan bu? Of çatır. Çatır çatır. Hadi lan gel. Gel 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 gel. O, orada da. Ya biz buradan geçsek bize sıkar vallahi ha. Ulti atar o, söyleyeyim. Biz böyle yan yana durduğumuzda. Al attı. Oha, bir de orada adam geldi. Yok öyle bir şey hocam, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ben az burada hayatta kayayım, kalayım. Hop. Şurada adam vardı herhalde. Ya hayır. Uh, çok kötü. <sighs> Tamam, sakinim, sakinim. Uh. Sen gir. Ben giremem. Ben yedeğim ya. Aynen. Ben yedeğim. Hocam orada Leri ve Robri. Vaa! Evet. Biz öyle böyle kupa kazanacağız ya. Çok da uğraşmayalım yani. Abimizin yedi yüz sekiz. Yoksa bir yedi yüz elli mi oluyor? Hadi. Olabilir aslında. Arkadaşlar ben bu arada hiçbir karakterimi yedi yüz elli yapmaya çalışmadım. Çünkü çok kupa gidiyor ve yapamıyorum abi. Bana göre bir karakter yok ki. Ya çok uğraşmıyorum ya da bana göre bir karakter yok. Ya iyi oynadığım karakterler var. Ama onları da farklı yerlerde oynay- oynayabiliyorum. Abi niye almadın oradan? Of.
Niye almadın ya? Neyse. Çat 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 vururdun işte buna. Hadi. Demek ki o beni. Ya da ben mi onu? Neyse. Ya oh! Çok kötü vuruyorsun sen. Sen vurmak çok kötü. Anladın mı kardeş? O. Abi bu ne ya? Bize dalga geçiyor adamlar. Oha, eksi kaç yedi o? Oo. Bu daha hafif geliyor bana. O yüzden bunu oynayacağım. Arkadaşlar o Robo Dynamike bana daha ağır geliyor ya. Ya daha böyle çok gösterişli olmuş biraz. Kardeşim bak. Deli hocam. Zıplayacak mı ha? Oo, ben gelesine kadar zaten bu bütün yükleri kırdı. Çatır çatır. Şurada var mı? Aa, almışlar. Oyun kasma. Kasma kendini oyun. Şurada bir adam var. Bak. Heh, oh be. Ultisi de boşa attırdı. <laughs> Yedi yükümüz var ya, alırız gibi. En fazla kaç yük olabilir ka- rakip? Hadi on yük desek yine alırız. O o oh oh oh. Aynen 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 aynen. Of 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 of. Yok öyle. Oğlum vuruyorlar oradan. Ne yapıyorsun sen? Şöyle bir vururum. Hay adamın bin canı kaldı. Böyle bir şey yok. Abicim siz diğer adamlarla savaşsanız da bizimle ne alakanız var? Şunu bir... Abi sen geçersin ya. Ya o. Abi. Deli hocam ya, yeter artık.
Bu deli hocam, sen niye direkt oraya gidiyorsun ya? yirmi beş arkadaşlar, bir maç daha atarız. En fazla. Sonra da artık videoyu sonlandırırız. Arkadaşlar bu arada derslerinize lütfen çalışın. Şu anda zaten eğitim bok gibi. Affedersiniz ama. Şu anda eğitim bok gibi zaten. O yüzden lütfen çalışın. Olursun ya, o kadar da değil yani. Ha, sen oradan mı vuracaksın? Tabi. Tabi canım, gördük. Gördük. Gördük canım. Tabi. Aynen. Şuradan bir çıkıp aynen. Ama atmasaydım be. Ha. Ha, sen misin onun arkadaşı? Gel hadi. Oha lan ne ara? Lan benim hesaplaşma maçlarımda yedi kişi kalıyor lan en sonlarda. Uf, abi o karşı takım yedi yük, benimkiler alırsa zaten onu geçti. Lan. Neyse zaten yenildi. Abi <laughs> çok garip bir şey oldu da hiç sorgulamayacağım orayı. O da on dört dakika olmuş ya. Helal helal. Oğlum bak, adam bir seçti, birbirinin rozeti geldi ya, böyle bir şey olamaz. Şansa bak. Arkadaşlar bir maç daha attım. <laughs> Ya abi. Nasıl bu kadar uzun çabuk sürdü? Ya bak. Benim maçlarımda ulan gaz tamamen gelince yedi kişi kalıyor lan, böyle bir şey olamaz. Aldın mı? Tamam. Hayır, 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 hayır. Lütfen. Lütfen. Ha tamam. Burada mı? Yok. Burada mı? Yok. Zaten basmış. Sonra. Abi Larry ve Lawrie nerede? Ha, öldü. Oğlum. Oo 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 oo. Ya ben adam öldü sandım ya. Abiciğim niye? Nasıl ya? Başlarım böyle işin ama. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.